Dayım nasıl böyle bir şey yapar hiç aklım almıyor. Ama neyse ki ilk sefer lanetler bir işe yaradı. Dayım olsa bile katilin yakalanmasına sebep oldu. En son iki lanetim kaldı. Bugün saati seçiyorum. Bu sayılar da ne? Neyse, bakalım yine ne sürprizler bekliyor bizi. Günaydın anne.
Kızım, bugün korkmalı mıyım acaba?
Bilmiyorum daha anne. Saati seçtim. Böyle değişik sayılar var yanında.
Kaç?
17.
17 ne anlama geliyor ki?
Ben de bilmiyorum anne. Selam Melis. Biliyorum biz seninle artık konuşmuyoruz ama sana bir şey soracağım. Hatırlıyor musun? Geçen ben sana bir tane kazak vermiştim. Onu geri alabilir miyim lütfen?
Ama ben onu kardeşime verdim. O da onu yanında yatılı okula götürdü.
Sen benim kazağımı nasıl kardeşine verebilirsin?
Bir de alt üstü bir kazak.
Ama o benim en sevdiğim kazaktı.
Ne oluyor? Nasıl küçüldün sen? Bugün lanetin yaşını küçültmek mi? Ya da farklı bir şey mi?
Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Kızlar susun.
Bu hoca neden bu kadar sinirli ve çok bağırıyor?
Boş ver onu. O hep öyle.
Bir de çıkar mısın dışarıya? Hiç susmuyorsun.
Hocam niye bağırıyorsunuz? Böyle bağırmaya hakkınız yok.
Aman Allah'ım, ne oldu?
Mida ne yapacağız?
Bilmiyorum. Eve gitmek istiyorum ben.
Okul bitmeden gidemeyiz Mida. İnşallah müdür görmez bizi.
Melis, ne oluyor burada? Bu çocuk da kim? Ne işi var okulda?
Hocam o benim kardeşim. Okulu çok seviyor da yanımda getirdim.
Ben çikolata istiyorum.
Burada çikolata yok.
Çikolata istiyorum dedim.
Bu ne şimdi?
Merhaba Dilara Hanım.
Hoş geldin Melis. Siz Mida ile barıştınız mı? Gel geç. Ama Mida nerede?
Anne.
Bu çocuk kim ve bana neden anne diyor?
Ben de bunu söylemek istiyordum. Mida bu.
Melis bu nasıl oldu? Benim kızım nasıl böyle küçüldü? Neler oluyor Melis?
Ben çikolata istiyorum.
Mida dur bir dakika.
Çikolata istiyorum. <laughs>